Sıkıntı yok hocam. Sıkıntı yok.
Oh, telif yedik.
İyiyim iyiyim.
Sende bir şey var mı?
Ha. Bomboş bir yol, bu kadar yavaşlayan bir araba. Neden bu kadar yavaş bu araba? Yanından geçip gideceksin de onun muhakemesini yapabiliyor olman lazım. Ulan belli bir, yani bu eleman bir şey yapmıyorsa, arabanın içinde böyle bir şey yoksa, bir münasebete girmiyorsa birisiyle ya da o anda kalp krizi geçirmiyorsa vesaire, ki bunların sana denk gelme... Birincisinin ihtimali tartışılır da ikinci <laughs> ihtimali çok düşük olduğu için bir düşünmen lazım. Neden önü bomboşken bu adam bu kadar yavaşlıyor? Sinyal vermedi. Okey. Sinyal vermese de sen onu görmen lazım. Sen bunu ön görmen lazım. Tamam canım.